Eskilerden bir Garagado vardı. Mert, delikanlı çocuktu. Kabadayıydı. Bir gün bir kahveye girmiş. Bakmış karşısında hasımları. Sırtını dönüp gidememiş. Mecbur oturmuş. O lafını söylemiş, bu lafını söylemiş. Peşrev bitmiş, maraza çıkmış. 7-8 kişi başlamış Garagado'ya vurmaya. Güçlü kuvvetli çocuk. 2-3 tanesini yıkmış. Ama bakmış ki gücü yetmeyecek, hasımları kalabalık. Kapmış oradan bir sandalye, vurmuş hasımlarının sırtına. Hadise olmuş bitmiş. Gel gelelim ki Garagado semtine döndüğünde 40 yıllık ahbapları selam vermeden, selamını almadan yüzünü çevirir olmuşlar.
Peki emmi, Karagado ne yapmış ki dostlar ondan yüz çevirmiş?
Daha ne yapacak Güllü? Hasımların elinde sandalye yokmuş. Dayak yememek için sandalyeye sığınmış. İşte mert odur ki yüreği kadar bileği ola. İşte mert odur ki yüreği
Yüreği kadar bileği ola. Şimdi ara ki mert bulasın.